Anladın değil mi Coşkun?
Anladım İbrahim amca. Herhangi bir tehlike vuku olursa hemen koşup sana haber vereceğim. De nasıl haber vereceğim?
Ha, şey versen, ıslık çalıver. Yok ıslık çalma. Sen kedi gibi miyavla ben anlarım. Hadi bakayım.
Miyavlayayım mı?
Heh. Ya ben anlarım diyorum. Sen sen miyavla ben anlarım. Gözün dört aç. Tamam mı? Hadi bakayım.
E, yalnız İbrahim amca, içeride işret sefaat olacaksa, yani beni büyük günahına alet ediyorsan çok darılırım bak. Yani sen böyle büyük günahına halvet olacaksan ben şuradan uzayıverem hemen.
Ya sen kaba zihinli misin evladım be? Ya Allah Allah. Ya ben içeride konuşup çıkıvereceğim diyorum sana ya. Tövbe tövbe.
Şimdi ne bileyim Adliye Selma Hanım böyle poğaça gibi olur. Böyle beyaz beyaz oturuverir karşına. Böyle efendime söyleyeyim kavun olur, beyaz peynir olur. Böyle yumuşak yumuşak ambiyans gereği mum olur, tütsü olur.
Höst, höst. Tamam tamam hadi. Gözünü dört açıver. Tamam mı? Hadi bakayım.
Geldim, geldim. Aa, ayol İbrahim Bey, kapıyı çalışınız bile böyle insanın ümüğüne basar gibi ayol. Ay ne kadar da yabansınız.
Aman efendim, e- e- estağfurullah. Ben şey...
E buyurun efendim, buyurun. Aa, rica ederim, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Şimdi efendim adliye, aman <laughs> adliyeciğim, Selma Hanımcığım, ben sebebi ziyaretim şudur ki...
Ayol biraz sakin olun İbrahim Bey. Relax lütfen, relax. Nasıl oldu da Fatma'dan izin kopartabildiniz? Hayret doğrusu.
Fa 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 Fatma için yo, yo izin değil. Ben uğradım, şunun için uğradım.
Kahvenizi nasıl alırsınız İbrahim Bey?
Bize toptancı getiriveriyor. Ha, burada şey ya hiç gerek yok. Zahmet etmeyin. Gerçekten hiç zahmet etmeyin. Ş- şekerli olsun.
Peki ben şimdi kahvelerimizi yapayım da şöyle bir karşılıklı içelim.
Şimdi Selma Hanım, benim sebebi ziyaretim daha evvelden de ifade şey ettiğim gibi hissiyatın akabindekini şeyi.
İbrahim Bey, biraz rahat olun ayol. Burası sizin eviniz. O yalnız ve mahzun gecelerimde, elime kahveciğimi aldığımda, şu koltuğuma oturduğumda... Allah sizi inandırsın. Sizin oturduğunuz yere hiç oturmam İbrahim Bey. Orası İbrahim Bey'in derim. Yani manen öyle derim. Bazen o boş koltukla konuşurum. O söyler, ben dinlerim. Ben söylerim, o dinler. Ah, ah. Yalnızlık Allah'a mahsus İbrahim Bey.
Şimdi tabii hak haliniz var da şimdi efendim bakın yani biz de evli barklı çoluklu çocukluyuz Selma Hanım. Şimdi daha doğrusu şöyle söyleyivereyim ben. Şimdi iyi günde kötü günde ben Fatma'yla uzun bir ömür geçiriverdim. Ben benim Fatma'yla aramdaki muhabbet yani çok derindir. Hakikaten çok derindir. Ama şimdi esasında ben şimdi Fatma'yı bırakıp da böyle bir macerayı şey edemem Selma Hanım. Yani yapamam. Şimdi neden yapamam? Gerçi sizin bana olan hissiyatınızı ben hissetmiyor muyum? Hissediyorum. E, nihayetinde tabii hoş, böyle ince, narin şey bir hanımsınız. O yüzden sizi saymamazlık edemem. Kendi kendime soru veririm o zaman. Niye ki derim. Yani kaymak gibi, aman kaymak diyorum, yani saymak gibi ama yani saymamaklık edemem diye şey ettim ben. Ama ben Fatma'yı bırakamam. Yani kıyamam. Yani saymam, aman saymamakla edemem. Çünkü ya ben yapamam, yapamam. O yüzden siz Selma Hanım beni mazur şey ediverin, beni görüverin.
Ay, ay, ay. Ay ne kadar mertsiniz ayol. Ay ne kadar herifsiniz. Ay sizin bu ailenize düşkünlüğünüz benim gözümde sizin adamlığınızı, erkekliğinizi kat be kat arttırıyor ayol. Ay sizi gördüm mü? Baba kartal <laughs> görmüş gibi oluyorum. Hani eskiden dağlarda olur ya, kanatlarını böyle açtım.
Ay!
Ay çok affedersiniz İbrahim Bey. Ben hemen hallederim. Hemen yıkar, yıkar çitilerim.
Yok, şey, zahmet etmeyin, şey, istirham ederim, şey yapmayın.
Ay olur mu? Hemen çıkartın. Hemen çıkartın hemen.
Ç- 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 çıkarayım mı?
E, yıkamak için evet. Aa. <laughs> Ay hiç olur mu öyle şey İbrahim Bey? Ay estağfurullah. <laughs> Hadi çıkartın hemen.
Ya burada mı çıkarıyorsun?
Ya onu ben de derdim kocana. Onu ben de derdim. Ne var? Stres yapmayın, sakin olun. Adamın dediği lafa bak baba bak. O herif zaten benim hiç gözüm tutmadıydı. İblis.
Abartma Serbülent. Doğru söylüyor adam. Ya belki de biz çok acele ediyoruz. Biraz zamana bırakmamız lazım.
Aferin Zeliha'm. Bak pek güzel konuştun gari. Acele etmeyin ne var canım? Ne demiş atalarımız? Ha? Sabırla helva bile guruk olur gari. Peşinizden atlı mı kovalıyor? Ha? Sen gene de elini çabuk tut Zeliha'm. Ben torun sevmek istiyorum, torun.
Oh. Hadi. Miau! İbrahim amca! İbrahim amca! Miau! Miau!
Tamam mısınız İbrahim Bey? Çıkardıysanız çitiliği vereyim hemen.
Çıkarıveriyorum, çıkarıveriyorum.
Ay bu kedi ne ne böyle sabahtan beri? Bet bet bağırıyor.
Miau! İbrahim amca! Miau!
Beter ol. Mendebur hayvan.
Ya, ya bu ne ya? Ya zaten maymun olduk. Ya bir de terlik atıyorlar ya. Ya rezillik arkadaşım bu ya.
Coşkun. Sen ne yapıyorsun burada aslanım?
S- s- Sayın abim. Fa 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 Fatma teyzem mi, mi, miyav.
Lan? Ambar faresi. Senin ne işin var burada ha? Ne yapıyorsun?
Ee, şey Fa Fatma teyzem e, ben tel terliğimi kaybetmişim de o, onu arıyordum ama buldum.
Terliğin de pek bir kokoşmuş Coşkun. Ne iş?
Aman ha. Evladın ırak. Aklıma gelen başıma gelmesin Zeliha'm. Ha? Benim herif burada ellem.
Yani nerede Fatma teyzem?
Ben onu şimdi bulurum. Şimdi bulurum.
Dur Coşkun, dur Coşkun.
Fırat zampara, Fırat zampara.
Kim geldi Selma Hanım, bakkal mı? Burada zaten bir bakkal var. <laughs> Bu bakkal, bak. Aa, fa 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 Fatma.
Yazık daha olsun.